Merhaba, Yatırım Finansman YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Model portföyümüzden bahsetmek istiyorum. Model portföyümüzün yapısını önce çok kısaca bir açıklayayım. Borsamızda 400'ün üstünde 500'e yakın sayıda şirket var. Elbette ki hiçbir aracı kurum bu şirketlerin tamamını tüm finansal performansını ele alacak şekilde şirketle görüşerek, yatırımcı ilişkileri departmanından tüm bilgileri toplayarak, şirketin faaliyetlerini, faaliyet alanını, sektörel gelişmelerini izleyerek, değerleyerek takip edemez. Yani bütün bu önceki paylaştığım verileri izleseniz bile bir şirketin değerlemesini yapmak bir model kurma süreci gerektirir ve bu zaman alan ve maliyeti olan bir çalışmadır. Dolayısıyla da aracı kurumlar borsadaki 400-500'e yakın şirketler içinde bir kısmını inceleme kapsamına alır ve bunlar içinden de önerdiği bazı şirketleri ön plana çıkartır. Şimdi bizim bu kapsamda yaptığımız çalışmada yaklaşık olarak 40-42 adet şirketi şu anda değerlemesini yaparak araştırma departmanımız inceleme kapsamında tutuyor. Bu şirketler içerisinden de yaklaşık bir 10, 11, 12 tanesini seçtiğimiz orta vadeli, uzun vadeli portföylerde bulundurulması gerektiğine inandığımız şirketler olarak bir model portföy çatısı altında paylaşıyoruz. Bizde neler var model portföyümüzde şu anda? Koza Altın. Koza Altın'la ilgili yakın zamanda haber akışına baktığımızda şirketi destekleyen, olası bir satışa kamu elindeki payların konu olabileceğini gösteren bir haber akışı takip edildi. Bu destekleyici yönde bir etki yarattı. Ancak bunun da ötesinde şirketin değerleme anlamında ya da rezervlerinin büyümesi anlamında olumlu haber akışları da sağlayabildiğini görüyoruz. Bu yüzden de Koza Altın'ı model portföyümüzde tutmaya devam ediyoruz. Hedef fiyatımıza yaklaştı. Burada araştırmamız yakın zamanda ya hedef fiyatını yukarı revize edecektir ya da hedefe gelmesi nedeniyle hisseyi portföyden çıkartacaktır. Bu yöndeki aksiyonun takip edilmesi gerekiyor. İkinci olarak BİM, beğendiğimiz, ucuz bulduğumuz şirketlerden biri perakende sektöründe Migros'la beraber ikisi de model portföyümüzde şu anda. Büyüme tarafında ve özellikle artan enflasyon oranlarına baktığımız zaman enflasyondaki artışı satış gelirlerine hızlıca yansıtabilme kabiliyetleri nedeniyle tercih ettiğimiz şirketler. Bankalardan Garanti Bankası'nı finansal performansına dair olumlu beklentilerimiz nedeniyle tercih ediyoruz. Garanti Bankası ile ilgili BBVA'nın devam eden gönüllü pay alım çağrı sürecinin de sürdüğünü söyleyebiliriz. Fakat çağrıya katılım 12.20 liradan bir çağrı yapıldığı için ve hisse şu anda 13.70 civarında olduğu için çok fazla tabii ki karşılık bulmuyor. Eğer BBVA Garanti Bankası'ndaki hisselerin çoğunluğunu ya da tamamını alma konusunda çok istekli hareket edecekse önümüzdeki dönemde çağrı fiyatını yukarı revize edip yeniden bir çağrıya gidebilir.
<clears throat> Emlak Konut Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nı az önceki konuşmalarımızda detaylı bir şekilde paylaştık. Satışlardaki büyüme, şirketin gelirlerindeki olumlu performans ve hedeflerini ikiye katlayan ilk çeyrek satış performansı gibi çok iyi bir haber akışı sağlamış olması gibi nedenlerle ve bunlara yönelik beklentilerimiz nedeniyle model portföyümüzü tutuyoruz. Tüpraş özellikle birinci çeyrekte emtia fiyatları ve petrol fiyatlarındaki Rusya-Ukrayna savaşından kaynaklanan hızlı artışı stok kârı olarak yansıtacak. İlk çeyrek bilançosu da ikinci çeyrek bilançosu da muhtemelen güçlü gelecek. Buna ek olarak şirketin marjlarında da çok ciddi bir toparlanma var. Bunlar nedeniyle Tüpraş'ın güçlü seyredeceğini düşünüyoruz ve portföyümüzde taşıyoruz. Yine yakın zamanda hedef fiyatlarında farklı kurumlardan yukarı yönlü revizyonlar gördüğümüz şirketlerden biri Türk. Migros'tan bahsetmiştik. Türk Traktör'e baktığımızda burada da pozitif seyrin devamını bekliyoruz. Türk Traktör'ün de özellikle zirai teçhizat alımlarına yönelik talebin güçlü bir şekilde sürmesinden olumlu etkileneceğini düşünüyoruz. Bu emtia fiyatlarındaki artışın da, tarımsal emtia tarafındaki artışın da burada destekleyici bir faktör olduğunu ekleyelim. Koç Holding'i iştiraklerinden oluşan portföye, yani net aktif değerine göre baktığımızda ucuz buluyoruz. Koç Holding içerisinde Türkiye'nin çok büyük şirketleri var. Az önce paylaştığımız Tüpraş, yine az önce konuştuğumuz Ford, Tofaş gibi şirketler, Arçelik, Yapı Kredi Bankası. Bunların hepsiyle ilgili genel görünümün zaten olumlu olduğunu, fakat Koç Holding'in bu şirketlerdeki olumlu potansiyeli, olumlu yükseliş hareketlerini de son dönemde yaşanan yükseliş hareketini de tam olarak kendi fiyatında yansıtamadığını görüyoruz. Bu nedenle de Koç Holding'in de portföylerde bulundurulabileceğini düşünüyoruz. Koç Holding hedef fiyatında da yine yukarı yönlü revizyonlar görebiliriz önümüzdeki dönemde. Kardemir'e baktığımızda demir çelik sektörüyle ilgili Ereğli ve Kardemir arasında portföyde genelde girişler çıkışlar olabiliyor. Ereğli taşıyorduk bir dönem. Şu anda Kardemir taşıyoruz. Pozitif anlamda fiyatlama davranışlarının, döviz bazlı gelirlerinin şirketin büyümesi tarafında destekleyici olacağını düşündüğümüz için Kardemir'i portföyümüzde taşıyoruz. Tekfen Holding'i Rusya ile ilgili haber akışında olumsuz etkilenip bir baskı görmüştü. Fakat buradaki taahhüt portföyünün büyüklüğü ve değerleme anlamındaki cazip görüntüsü, çünkü %53'e yakın bir potansiyel getiri var burada 12 aylık vadede. Bunlar nedeniyle portföyde taşıyoruz. Son olarak havacılık sektöründe de zaman zaman Türk Hava Yolları, Pegasus ve TAV arasında tercihlerde bulunuyoruz. Bazen ikisini birden portföye koyduğumuz da oluyor. <clears throat> Şu anda burada da Pegasus'u portföyde tutmaya tercih ediyoruz. <clears throat> Portföyün performansına bakarsak da bu yıl %48,5 gibi çok güçlü bir performans olduğunu, bir getiri olduğunu portföyün eşit ağırlıklı, bütün hisseleri eşit ağırlıklı taşıdığınız zaman %48,5'luk bir getiri sağladığınızı söyleyebiliriz. Borsa yılbaşından bu yana ne yaptı diye bakarsak da %33'lük bir yükseliş sergiledi borsamıza. Dolayısıyla model portföyde borsanın %11 üzerinde bir göreceli getiri sağlamış durumda. Bu anlamda da oldukça başarılı. Son olarak da bu paylaştığımız göreceli performansın son bir yıllık seyrine bakarsak, mavi çizgiyle paylaştığımız model portföyümüzün performansı, turuncu çizgiyle paylaştığımızda BIST 100 endeksi. Portföyünde bir yıl öncesi aynı noktadan 100 liradan yatırımlarına başlayan bir yatırımcı açısından baktığımızda borsanın yaklaşık işte 160 lira, 170 lira geldiğini, model portföyünde burada 200'ün üstüne gelmiş olduğunu söyleyebiliriz. Daha geriye doğru baktığımızda da yine performans model portföyü lehine ama burada sadece son bir yılı paylaşmayı tercih ettik. Kanalımıza abone olursanız, Yatırım Finansman YouTube kanalına abone olur, bildirimleri açarsanız bu tarz içeriklerin yayınlandığı anda bildirim olarak telefonlarınıza, tabletlerinize ya da eğer açıksa e-mail bildirimlerinize gelmesini sağlayabilir. Anında içeriklerimizi takip edebilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Tüm yatırımcılara bol kazançlı günler dileriz.